Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçekleri, yılbaşı çiçekleri. Yılbaşı çiçeklerine ilkbahar bakımını yaptık. Yaz bakımını yaptık. Şimdi sonbahar bakımlarındayız sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlerle yaz boyunca aşama aşama, gün gün yaptıklarımı paylaşıyorum. Direkt konuşarak ya da uygulamalı olarak hemen hemen her gün özellikle yılbaşı çiçekleriyle ilgili birçok videom oldu. Kanalımda mevcut arkadaşlar. Yine sonbahar geldi. Eylül ayına girdik. Şimdi çiçeklerimizin bakım zamanı, sonbahar bakım zamanı ve çiçeklerimizin artık açma zamanı. Yaptığımız, yaz boyunca yaptığımız, verdiğimiz vitaminler, bakımlar çiçeğimizin coşması içinde. Bol bol yaprak çıkartıp yeni yeni dallar vererek, yavrular vererek genişlemesi ve büyümesi içinde. Sağlıklı kökler, sararmış, solmuş yapraklar var ise bunların düzelmesi. Ayrıca kelleşmiş yaprakları dökülmüş dallarının bol yaprak ile dolması içinde. Ve bunları yaptık. Artık görüyorsunuz meyvelerini aldık. Bol bol dipdiri, yepyeşil, sapsağlıklı yapraklar çıkarmaya başladı ve devam ediyor. Bu sadece bir saksı için geçerli değil. Bakın, bu saksıdaki yılbaşı çiçeğimin ortalarındaki boşluklar vardı. Şimdi bu boşluklar tamamen böyle yeni yeni dallarla, yapraklarla doldu. Diğer saksılara da verdiğim, yaptığım vitaminleri sizlerle paylaşıyordum. Bakın her bir yaprağında yeni yeni minik minik yapraklar çıkıyor. Yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek olduğu için böyle hızlı bir şekilde büyüyor. Yeni yeni yapraklar çıkarıyor. Tabii bu kendi kendine olmuyor. Geç gelişen bir çiçek. Fakat vitaminlerle, bakımlarla bunları hızlandırdık. Bakın en son ne vitamini vermişiz? Toprağımızın üzerinde çay. Hemen kısaca şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Çayı verdik. Kurudu. Kuruduktan sonra şöyle hafifçe toprağına karıştırın. Çay sinek yapan diyen sevgili arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi çayımız kuru. Ve hiçbir şekilde sineklenme, böceklenme yok. Çayı gönül rahatlığıyla verin.
Yine aynı şekilde yaz boyunca yaptığımız bakımlar, vitaminler dallarında ve yapraklarında 3 tane, 5 tane yeni yapraklar çıkarmasını sağladı. Yani kısacası vitaminlerimiz, bakımlarımız çok güzel işe yaradı arkadaşlar. İnşallah sizler de benimle beraber videolarımı izleyip çiçeklerinize, özellikle yılbaşı çiçeklerinize bu vitaminleri, bu bakımları yapmışsınızdır. Fakat videolarımı yeni izleyen sevgili arkadaşlarıma şimdi söylüyorum. Eğer yapmadıysanız, videolarımı yeni izlemeye başladıysanız bu vitaminleri yaz kış çiçeklerinize verebilirsiniz. Vitaminlerim birçok var. Bunlar kanalımda zaten var arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, dediğim gibi videolarımı yeni izleyenler ya da vitaminleri vermeyenler sonbahar, kış istedikleri zaman yine vitaminlerini, bakımlarını yapabilirler. Özellikle vitaminlerini verebilirler. Eğer çiçeğiniz sağlıksız ise, yaprakları dökülüyorsa, sararıyorsa, buruşuyorsa, çiçek açmıyorsa, gelişmiyorsa mutlaka çay başta olmak üzere kanalımda özellikle yılbaşı çiçekleriyle ilgili olan vitaminleri çiçeklerinize uygulayın arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği bir kış çiçeğidir. Soğuğu sever. Yazın onun için sıcak olduğu için kışa göre daha verimsiz olabiliyor, öyle söyleyeyim. O yüzden yaz aylarında da bunu serin, soğuk bir yerde tutmaya çalıştım bu çiçeklerimi. Hala öyle. Şu anda Eylül ayındayız. Yeni girdik Eylül'e ve Samsun'dayım, yaşıyorum ben. Yine sıcaklar var arkadaşlar Samsun'da. Onun için evin içerisinde çok sıcağa maruz kalmadan, özellikle güneşe maruz kalmadan soğuk, serin, ışık alan aydınlık bir yerde çiçeklerimi, yılbaşı çiçeklerimi tutuyorum. Sulama işlemini zaten yılbaşı çiçeği yetiştirenler bilir. Yazın 2 kere, kışın ise 1 kere. Çok fazla su vermek yılbaşı çiçeğinin kökünü çürütüyor arkadaşlar. Bakın köklerinin bu şekilde yemyeşil olması lazım. Aynı dal gibi bakın. Onun için fazla su vermeyeceğiz. Toprağın da gübresini, vitamini eksik etmeyeceğiz. Çay, fasulye suyu, nohut suyu, pirinç suyu, sarımsak, haşlanmış patates kabuğu suyu. Bunlar hepsi yılbaşı çiçeklerine çok iyi geliyor arkadaşlar. Bugün yine sizlere <clears throat> çiçeğimizin sonbahar bakımı olarak sonbaharda Vereceğimiz bir vitamin Ekim, Kasım aylarında çiçeğimizin çiçek açmasını sağlayacak arkadaşlar. Bu vitamini hem güçsüz, bakımsız hem de çiçek açmayan yılbaşı çiçeklerinize ayda bir kez verebilirsiniz. Şimdi çiçeğimize şekerli su vereceğiz arkadaşlar. Şekerleri suyun içerisinde iyice karıştıracağız. Yani şerbet gibi yapacağız. Bu şekerli suyu yılbaşı çiçeklerimizin toprağına, saksısı büyük ise bir çay bardağı, saksısı küçük ise yarım çay bardağı olarak vereceğiz. Şekerli su yılbaşı çiçeğimizin hem toprağına gübre olacak hem de az önce de belirttiğim gibi çiçek açmasını, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacak. Şekerli suyu yazında vermiştik. Yine kışında verebiliriz. Fakat sonbaharda vitamin olarak vermeniz gereken bir ne diyelim, vitamin diyelim yine arkadaşlar. Toprağa gübre olsun. Mutlaka veriniz. Şimdi çiçeğimizin çoğaltımına gelince, çoğaltımını istediğiniz ayda, istediğiniz tarihte yapabilirsiniz. Burada önemli olan toprağın verimli olması. Bakın yumuşacık bir toprak, gübreli bir toprak arkadaşlar bu. Toprağı köyden, bahçeden, tarladan yumuşak bir toprak. İçerisine doğal gübre ile karıştırdığım, gübresi az toprağı çok olmak üzere harmanlayıp tüm çiçeklerimi direkt saksı değişimi, gerek çoğaltma işlemi yaparken bu toprağı kullanıyorum. Yani böyle bir toprak elde ederseniz yılbaşı çiçeğinizi dilediğiniz tarihte ekebilirsiniz. Mutlaka tutar arkadaşlar. Evet, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Şekerli suyu ve sizlere sunduğum, önerdiğim vitaminleri veriniz.